Ahmet Emre Çavuş iki bin on beş yılında yolda yürürken bir magandanın sıktığı rastgele kurşundan vücudunun yüzde doksan dokuzu felç kalarak iki yıl hastanelerde mücadele etti. iki bin on yedi yılında vefat etti. Aradan beş yıl geçmesine rağmen halen katillerinin, katil veya katillerinin bulunamaması biz aile olarak bizi incitmektedir. Bugün oğlum yaşasaydı yirmi altı Mayıs doksan sekiz doğumlu, bugün yirmi üç yaşında olacaktı. Okulunu bitirmiş olacaktı, askerliğini yapmış olacaktı, vatanına milletine hayırlı bir evlat olacaktı. Ama maalesef elli kuruşluk bir mermi geldi, yuvamızı yıktı. Annesi, kardeşi, ben beş yıldır adalet arıyoruz. Oğlumuz için adalet arıyoruz. Bir türlü bulamıyoruz. Lütfen bizim sesimizi duyun. on yedi yaşında gencecik çocuk bir tane nereden geldiği belli olmayan mermiyle yaşamına son verildi. Buradan yetkililere sesleniyorum. Artık bizim bu acımızı durdurun. Oğlumuzu kim veya kimler vurduysa bir an önce ortaya çıkarılmasını istiyoruz. Faili meçhule kalmasın çocuğumuz. Ahmet Emre Çavuş on yedi yaşında olay başına geldi. Sürekli mücadele etti yaşamak için ama bir türlü olmadı. iki yıl on bir gün sonra vefat etti hastanede. O süre içerisinde sürekli hastanede doğum gününü kutladık. Bugün de yirmi üç yaşında yaşasaydı yirmi üç yaşında olacaktı. Bugün de mezarın başında doğum gününü kutluyoruz. Ahmet Emre biliyoruz cennette ama bunu ona yapanlar halen elini kolunu sallayarak belki de bu geçen zaman içerisinde, beş yıl içerisinde başka canlar da aldılar. Biz aile olarak her zaman şunu söylüyoruz. Bizim ciğerimiz yandı, bizim evladımız gitti. Başka anne babalar ciğeri yanmasın. Başka anne babalar ağlamasın. Devletimizden tek isteğimizi Emre'ye bunu kim yaptı, kimler yaptı bir an önce bulunmasını talep ediyorum. Göker yazı yazmış, şey, WhatsApp'tan yazı yazmış.
Burada oturma yeri vardı.
Bak orada. Al orada.